Karaman'da okul formalarının satış merkezi olan Düzen Konfeksiyon bu sene de bütün okulların formalarını satışa sundu. Kaliteli ve ekonomik ürün satışı sağlayan Düzen Konfeksiyon işletmecisi Seyfettin Düzen kanalımıza ürünler hakkında açıklamalarda bulundu.
Öncelikle ürünlerimizi şöyle tanıtayım. %100 pamuk, okul aile birliğinden onaylı, armalı, isteğe bağlı tüm okulların renk seçenekleri mevcut elimizde. Okulda öğrenciye çok biz aşırı önem veriyoruz. %100 pamuk ürünler, genelde %100 lakos kumaş, kapşonlu sivitlerinde de aynı şekilde. Genelde 4 parça takım fiyatları 900 TL. Kısa kol, uzun kol, kapşonlu ve pantolon şeklinde. Ama pantolonlarda da kalitemiz var. Yani bu 900 ile 1200 arasında fiyat farkı oluyor pantolondan kaynaklı. Aynı yakalılarda da aynı şekilde, sıfır yakalılarda da aynı şekilde 4 parça takım fiyatımız 900 ile 1100-1200 TL arasında değişiyor. Okul forması haricinde böyle ilkokul eşofman takımlarımız var. 450 TL renk seçeneklerimiz mevcut. Tek ceket fiyatına takım veriyoruz. Alt üst eşofman takımlarımız 450 TL. Burada okul pantolonu kampanyamız var. 100 TL'ye okul forması pantolonlarını veriyoruz. Her okula uygun renk seçenekleri mevcut. Sadece 100 TL'ye okul pantolonu kampanyamız devam ediyor. Minikleri de unutmadık. İlkokul ana sınıfı boyu, eşofman takımı alt üst 250 TL.
Kaç yaş?
Bu 4 yaştan başlıyor, 6-7 yaşa kadar uygun. Alt üst takım fiyatı 250 TL. Adres olarak Garanti Bankası sokağının içinde bulunan iki şubemiz var. Burası 12 ay boyunca açık olan okul forması mağazamız. Şöyle mağazayı da göstereyim. Sırf okul forması olarak burada komple Karaman halkına hizmete devam ediyoruz.